Merhaba YouTube. Bugün Wilmington'da karanlık işlere devam ediyoruz. Başımızı belaya sokmadan, yakalanmadan market soyup, uyuşturucu satıp bir şeyler yapacağız. Planlarımız böyle ama şimdiye kadar hiç planlara tam anlamıyla uyabilmiş değiliz. Genelde her şey spontane gelişiyor. Bakacağız, göreceğiz.
Sen buradan biraz neler olacak.
Uzaklaş istersen.
Hadi bakalım.
Ya ben buradayım genelde. Hı.
Lanet olsun, çıkar paralara serseri. Woohoo!
Çıkartsan paraları pis zenci.
Lanet olsun. Dışarıyı kolaçan et. Gelen olursa bana haber ver, olur mu?
Tamam. Çikolata süt alsana bir de buradan 2 litre beleşe.
Bana paraları göster bebeğim. <laughs> İşte bu. Hadi. Burada bir şey söylemeyince kendimi kötü hissediyorum beyler. Soygun yapıyoruz ya sonuçta. Arkadaşım olmadan tek oynuyorum, sarmıyor. Aga be, ne oynuyorsun? Tek. Yetkili yok mu şu an sunucuda? Valla var da müsaitler mi, bakarlar mı, ne yaparlar bilmiyorum. Ne oynuyorsunuz ya? Emre, ben oynarım seninle la. Sen ne oynayacaksın, arkadaşın yok. Ready or not. Oynarız seninle ya. Var mı seninle? Yayın sonu yayının bitmesine yakın Discord'a gel de konuşalım. İşte bu. 347 dolar. Güzel para, güzel para. Şimdi bir de buraya bakalım dostum. Var mı gelen giden?
Yok hadi gidelim.
Hadi gidelim. Koş koş koş. Siktir. Lanet olsun, bu arabayla bir yere kaçamayız.
Hayır hayır hayır.
Lanet olsun.
Hayır bittik biz bittik.
Bu araba rezalet.
Hayır. Nasıl geldiler ya? Üşenir insan buraya kadar gelmeye.
Aaaa, amına koyayım, oha. Aa, siktir. Aa, siktir. Aa, siktir. Aa, siktir.
Kaç.
Kaçılmaz o kadar düştükten sonra kaçamazsın yani, öyle bir şey de yok. Hani olayın bir şeyiyle, hızıyla kalkar 3 tane adım atarsın.
Gerçekte o kadar yükseleceksin yani.
Ya Levegos gerçekte de yükselmeden fışkırırsın ileriye. Aynı şekilde onda da kalkamazsın abi. Adrenalin sağ olsun çime de gittin. Aynen o anki adrenalinle gidebilirsin abi. Böyle kısa mesafelere gidebilirsin. Polisler orada bir kovalamacanın içindeler. Benim fırlatımı görmediler. <laughs> Eleman yine hapse girecek benim yüzümden. Ya lanet olası aynasızlar hemen geldiler.
Yaşın lan.
Ya bu aynasızlar var ya harbi lanet olası ya. Adamlar var ya hiç dinlemiyor abi. Takır tukur. Biz de market soyuyoruz. Bizde de var biraz. Ödüm koptu lan gördü diye. Görmemiş. Ya şöyle biraz daha ileriye düşseydik olurdu ya. Oğlum var ya ben burada kalkmam lazım benim buradan artık. Kalkmam lazım aynen. Aynen aynen. Mimit abi, Mimit abi ne var? <laughs> Mimit abi bana baksana. Mehmet abi ve ağalar size bir şey danışacağım. Danış bakalım. Polis gidiyor oradan öyle. Tamam beni görmediler ya. Kebap ya. Abi emot basıp kalkalım ya. Şöyle. Olsun. Oğlum burada çok göz önündeyiz biz ha. Bok yedik ha. Vallahi bok yedik. Lanet olsun. Ah. Ah lanet olsun. Lanet olsun. Buyurun. Buyurun officer.
Bayım bir benimle gelebilir misiniz?
Hayır neden?
PD konuşuyor. Olduğun yerde beklemede kal. Ellerini havada kaldır.
Olduğun yerde kal.
Olduğun yerde kal, olduğun yerde kal. Bir şey yapmadım ki. Yeter artık ya.
Olduğun yerde bekle.
Yeter artık. Ah, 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 siktir. Ah. Ah, siktir.
Kal olduğun yerde.
Ah. Ah dostum.
Yerde kal.
Zaten canım acıyor. Lanet olsun.
Yerde kal.
Yerde kal, taser uygulayacağım.
Ellerini kaldır, bana doğru yaklaşma. Arkanı dön bana. Ellerini kaldır.
Arkamda.
Memurlara arkanı dön.
Lanet olası memurlar.
Sağındaki duvara doğru ilerle. Yavaşça sağındaki duvara doğru ilerle.
Ah.
Kaçmaya çalışma.
Tamam tamam.
Ah. Hı? Ah, yok yok. Lanet olsun.
3 tanesini var.
Ay başlayayım böyle işi anasını satayım ya.
Tamam. Gel sen benimle şapkalı. Bereli artık.
Elfeda dostum.
Görüşürüz. Kendine dikkat et serseri.
Makşat arkada değil miydi?
Ya arkadaş yine tutuklandık. Yine Allah kahretsin. Vinewood Polis Departmanı'ndaki günler. Ya oğlum biz şimdi burası Los Angeles olduğu için sistem farklı da biz suçluyu alırdık, götürürdük, sorgulardık, gönderirdik, biterdi. Burada hem birazcık yoğunluk var hem de prosedür fazla abi. Mugshot'la fotoğraf çek, sorgu, ondan sonra karar bilmem ne. Bir ara burada şey varmış. Suçluları buradan alıp hapishaneye götüren araç varmış. Gerçek roleplay ya. Adamlar alıyor seni götürüyorlar.
Onun cezasını da mı yazacağım?
Aynen.
Tamam.
Ya, aynı zaten ya cezaları. Böyle faturan.
Ne kadar? Ne kadar dostum?
Faturanı kesin.
Ne kadar dostum?
30 ay.
Siktir. Bir şeyler yapamaz mısınız?
2-3 yılı tekabül ediyor.
Bir şeyler yapın dostum.
Hapishaneden çıktıktan sonra sik bunların anasını.
Şey yapayım mı?
Dostum hadi ama geçen sefer 10 aydı. Neden 30 ay?
Tamam. 20 ay yeter mi?
Dostum 10 ay yap. Ben devamlı müşteriyim. Lanet olsun.
Burada ticaret mi yapıyoruz? 10 ay ne? <laughs> Devamlı müşterim diyor ya.
Lanet olsun. Hadi 10 ay 10 ay yap bunu dostum.
Polis uyuşturucu kullanıyor, yerinde duramıyor amına koyayım.
<laughs> 15 yapalım gel.
Lanet olsun şunu 10 ay yap. Hadi hadi dostum.
17 buçuk.
Tamam 15 olsun.
Ya ver 15 git.
Çikolatalı süt alayım.
Ya sik. He, lanet olsun he.
Ne bakıyorsun lan?
Maymuncu ver, ben sonra kasayla girelim. Sen sütü alırsın.
Al.
Sağ ol dostum.
Şuradan çikolata, süt. Burada böcek ilacı tarzı bir şey var mı? Ha, şöyle bir bakalım. Böcek ilacı, fare zehri gibi bir şey.
Bu kasada boş olmasın ya. İki tane kasa boş çıktı.
Galiba bu işimi görür, evet.
Dostum maymuncuklama olmadı ya. Kasa boş diyor. Polis geliyor.
Lanet olsun.
Binin artık adamım. Bin artık.
Şu ara...
Lanet olsun yine mi?
Amına koyayım sıçtık.
Ben buna çarpsam mı ya?
Dostum kasayı soymadık ki. Soymadık ki. Geri geri durup çarp. Lan geri geri çarpsana amına. Çarp ona yere düşür.
Çarpmalı mıyım sence Oscar?
Bilmiyorum dostum, lanet olsun.
Adam duydu zaten ama.
Diyorsun. Uzak dur.
Tamam.
Bir de polisle başımızı belaya sokmayalım.
Şimdi birlik. <laughs> Adam bizi kovalıyor, başımızı belaya sokmayalım diyor.
Polisi öldürürsek başımız daha büyük belaya girer diye düşünüyorum.
Uzamamız lazım. Aa diğer polis. Biri bizi kovaladığını...
Lanet olsun. Lanet olsun yine mi?
Yarra yedik, ayvayı da yedik.
Victor 2 konumundayım.
Bir yayında 50 olması yetmiyor. Ortalama olması lazım.
Amına koyacağım var ya. Şimdi bir tekrar uğraş babam uğraş. Bunu amına koyayım. Koyun gibi etraftan.
Bir iki izni.
Motorla mı kaçıyoruz?
Bu ne oğlum, hep toplanıyorlar <laughs> amına koyayım etrafta.
Kutsalı okul.
<laughs>
Lanet olsun. <laughs>
<laughs> Para topluyor gibi
Kovalıyorlar.
Bir iki izni.
peşimize polis topluyoruz.
Lanet olsun. Böcek gibiler. Şuradan bir yere kaçalım artık.
Dostum araç senin mi çalıntı mı? Çabuk söyle.
Çalıntı.
Ananı ya. Bagajına koyacaktım elimdeki sopayı. Oğlum sopayı korumamız lazım.
Şu anda izni bekliyorum.
Bak şöyle bir şey yapalım dostum. Bir çalılığın yanından geçerken atlayayım ben.
Çabuk.
Sonra
Hayır hayır, dağlık alanlar.
dağlık tarafa. Aynen burası da olmaz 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 olmaz. Dağlık tarafa git.
Yar, oğlum adam
Sıçtık.
işaretliyorum, hemen oraya git. Oğlum nereye soktun bizi?
Lanet olsun.
Bas bana. Bak şimdi işaretleyeceğim yere sür.
Arabanın hurdası çıktı. Lanet olsun.
Bir iki izni istiyorum.
Bas ya. Arabanın dayandığı yere kadar bas. En azından ya zaten yakalanacağımız kesin. Bu nasıl?
Lanet olsun.
Aa!
Oh.
Dostum nasıl kaza yapabilir polis bize karşı?
Hadi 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 hadi.
Aa, lanet olsun.
Oğlum çarp bir şey olmaz.
Memuru ezdi, memuru ezdi.
Lanet polis.
Ezmedik az.
10 tut 10. Ben aracı park ediyorum.
Lastiklerini aldım, lastiklerini aldım.
Oğlum ne kadar kalabalık la. Biz kalpliyiz.
Temiz kalplere bak, Meri'ye çarpıp ezmeye çalışıyor.
Burada la...
Kimse ezmeye çalışmadık.
Ben sürmüyordum ha.
O bir kazaydı. Ben de sürmüyordum.
Ben sürmüyordum diyorum, anlamıyorsunuz.
Ya siklerin yedim, ben mi sürüyordum arabayı?
Hey, ağzınızı bozmayın lütfen.
Kişinin telefonları bunlar.
Siz bir de polis memursunuz, lanet olsun.
Beyazlı gel buraya.
Lanet olsun, ikimiz de beyazız.
Benim adım Oscar dostum.
Ha.
Beyazlı nedir?
Hayır.
Benim bir adım var.
Gel sarı.
<laughs> Lanet.
Gel buraya.
Yeter sizden çektiğimiz. Yeter, buralarda ömrüm çürüdü bitti.
Lanet de var.
Lanet olsun. Ömrüm buralarda çürüdü bitti.
Gel lan içeri.
Artık kafayı kıracağım artık.
Arkanı dön. Bana doğru yaklaş, arkanı dön, kelepçeni çözeyim. Gel lan buraya, ne yapıyorsun sen?
Lanet olsun, beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Lanet olsun. Sikiyim amına koyayım. Oha. Oha amına koyayım. Oha.
Zaten bir yere gidemeyiz ki, lanet olsun. <laughs> Peki bak.
Buradayız dostum.
Karşı duvara yaslan.
Lanet olsun, yine mi, yine mi? Bir şey yapmadım ki.
Dostum işte adam seni gönderecek ha.
Lütfen teyze vurma. Lanet olsun. Aa, bilerek yapmadım. Yemin ediyorum bilerek yapmadım bunu. Ah. Artık keyifler çok yerinde değil. Keyifler yavaştan söndü. Bir ananı satayım oturuşu gelir. Sit post. Ananı satayım.
Abi yine kaç.
Ya ne kaçacağız oğlum? Başımıza iş açacağız ya. Bırak.